Selamlar. Bugün 7 Ağustos Perşembe. YKS çalışıyorum. Gün 5. Bugün ne yaptığımı kısaca göstereceğim. Bugün aslında belirlediğim şeyleri pek fazla yapamadım denebilir. Bugün dik üçgeni bitirecektim. Fizikten artık başladım. Bugün birinci üniteye, yani fizik bilimine giriş bütün ünitelere ilk üniteyi full bitirecektim. Problem çözmem lazımdı. Buradan bölünme, bölünebilme. Buradan videosunu izleyip, şuradan videosunu izleyip bundan çözmem lazımdı. Yapmadım. Sadece ne yapabildim? Video izlemedim. Ya canım istemedi. Bölmenin video aslında şeyleri boştu. Kısımları boştu. Ama canım istemedi. Kendim çözmek de istemedim. Bilmiyorum, çözmedim. Onun yerine buradan yapamadığım sorulara baktım. Video çözümünden Eyüp Bey'den izledim. Onlara şey yaptım. Yaklaşık bir saatim falan oldu. 30 soru falan boşum vardı. Yani yapamadığım soru var. Yanlış yaptığım sorulara baktım. İşaret koyduğum sorulara. Bundan pek fazla çalışmadım bugün TYT matematikten. Sonra geldim. 60 soru kadar dik üçgen çözdüm. Dik üçgeni de bugün itibariyle bitirmiş oluyorum. Bu hafta güzel başlamıştım şeye. Geometriye. Bu hafta 3 tane konuyu bitirdim bile. Yarın ikizkenar üçgenin videosunu izleyeceğim. Şurada biraz ilerleyeyim. Artık bayağı kitap çözdüm aslında. Bayağı çözdüm kitaptan. Dün 5 test çözmüştüm. Yani aslında şu kadar çözdüm. Ben bugün buradan başladım. Bayağı bir soru çözdüm. Şöyle anlamadığım soruları da en son işte şey yapmadan önce baktım anlamadığım sorulara şöyle. Şöyle. Güzel bir şekilde. Güzel sorular. Çok zevk alıyorum şu an. Orijinali çözerken. Şurada sorular çok sıkıntıydı. Şunları tekrardan bakarak çözdüm. Aslında şu ikisini anlamamıştım. Şunun aslında cevabını yanlış bakmışım. Şunu çözemedim. Yani şu pembe testin hepsini ben çözdüm. Biraz uğraştırdı. Yarım saatim aldı şu 4 soru herhalde. Ama çözmeyi başardım. En zor sorularda bak şu çok zordu. Gerçekten şunu şuradan tek çekmeyi düşünmek çok zordu. Bir de hangisi zordu? Bir de şu soru çok zordu. Gerçekten bunu oradan çek, buradan çek, şuradan dikindir. Çok fazlaydı. Bunu bayağı bir çözdüm. Toplam 60 soru çözdüm. 2 saatimi aldı herhalde 60 soru. 2 saat, 2,5 saatimi bile almış olabilir bu arada. 60 soru. Sonra geldim. Kampımı çözdüm bugün. Burada hemen ilk üniteyi bitirdim. Şöyle kısaca notlarımı da aldım kitabın üzerine. İşte en sonunda testini çözdüm. Bu konu burada kapandı. Yarın inşallah madde özelliklerinden 3 video, ertesi gün 3 video, 2 günde de madde özelliklerini bitireceğim. Geldim buradan iki tane testte problem attım. Güzeldi problemler bu sefer. İlk deneme ne geldi? Nereden başladım? Buradan başladım. İlk denemeden iki yanlışım geldi salak gibi. 10 doğru 2 yanlış yaptım. İkinci denemeden yanlışım gelmedi. İkinci denemede fullledim. Bu şekilde.
Şu anlık böyle. Yani hedeflerimde de netlerse, hedeflerimde de bugün bir bölmeyi kaçırdık. Ve kimyadan hiçbir şey yapmıyorum. Kimya benim şu an hassas noktam. Çalışmak istemiyor canım. Aydın aldım. Aydın canım çözmek istemiyor. O yüzden pek yapmıyorum. Yarın madde özellikleri bitecek. Hareketi bitirebilir miyim bilmiyorum şeyden. İkizkenar. Yarın ikizkenar bölme. Madde özellikleri. Bu hafta bitirebilirsem hafta sonunda ekoloji ve kimyadan tamamlamaya çalışacağım. Kimyasal tür uzun. Atom periyodik sistemden 5 tane testim kaldı. 72 soru falan, 60 soru falan ediyor herhalde. Evet. Bu şekilde bugün bu kadar yaptım. Toplam 6 saat falan çalıştım. Biraz uyudum bugün. İşten gelmiştim çünkü sabah. Bu şekilde çalışmaya çalışıyorum. İnşallah devam gelir. Takipte kalın. Önerdiğiniz kaynak varsa bu arada TYT kısmından özellikle fizikten alacağım çünkü. Önerdiğiniz bir kaynak varsa yorumlara yazın. Biraz bilgi sahibi olayım. Teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.